Evet, Bismillah diyerek biz başlıyoruz bugün mantar bulamacını yapmaya. İlk önce unundan, bulamacından başlıyor annem.
Evet.
Şimdi tam ölçü olarak da veremeyeceğiz ama şöyle bir
Yok. Oo, ver daha iki bardak su.
iki bardak daha su.
Tabii.
Ya da nasıl yapsam anneciğim? Ver bakayım onu.
Al doldur oradan biraz.
Sen bana onu hiç bardakla uğraşmayayım.
He. Hiç uğraşma bardakla.
Bizde ölçü.
Bayağı koy.
Öl ölçüler böyle bulamacı.
Heh. Tamam.
Bak bakayım.
Tamam yeter.
Çünkü un da çok konacak.
Evet.
Bizde şimdi bu bulamaçlar her türlüsü aynı olur. Patlıcanı da böyle, mantarı da, pırasası da. Yani yapılış şekli böyle. Hangi şeyden, sebzeden yaparsanız yapın. Su. Bak şimdi.
Bir de yoğurt koyalım azıcık ekşi olsun.
Evet. Öyle dört bardak bir su koyduk herhalde. Unu da ölçmeyeceğimiz için şimdi suyu da ölçmüyoruz.
Tamam.
Çünkü unu da koyu kıvam alana kadar koyacak annem. Bu mantar bulamacı. Ama patlıcan da aynı.
Ha, patlıcan da aynı, hepsi aynı.
Aynı aynı hepsi, bütün hepsi işlemler aynı yani. Tek sebzeler değişiyor burada. Şimdi onu suyun içine katıp bayağı bir un konuyor bak. Suyu kaynattım ben. Soğan da hazır. Mantar da hazır. Bu bulamacı olsun. Annem onu bir çekelim de tarifini bekleyenler var bu bulamacı.
Hadi bakalım.
Eşimle annem çok sever bunu. Bulamacı. Suyu çok mu koyduk acaba?
Yok yok.
İyi mi?
Değil. Olsun, bol bol olsun.
Çıktım bir kahve içtim mis gibi. Hava güneş bugün yaz ayı.
Ama bugün çok güzel.
Bugün var ya tam hani dışarıda bir şey pişirseymişim anne. Tam o havaymış.
Vallahi.
Bir ateşliği yakıp ama kısmet olmadı.
E işte. Pişirecek gibi ne yapacaksın ki bir şey?
Ya bulurdum ben onu da olmadı. Kahvaltıyı da geç yaptık. Yemeklerimiz de daha var bile.
Şimdi bizde bak mantar bulamacı, patlıcan bulamacı, sütlü bulamaç, pırasa, pırasa bulamacı, kara bulamaç.
Pırasa bulamacı.
Kara bulamacı tavuk etine yapardı Hacı anne.
He, öyle yapardı.
Onu öyle hatırlayayım anne. Unu kavurup kavurmadığını işte bence kavururdu.
Onu kavuruyordu o.
Tabii unu kavurup da o bulamaç oluyor.
Hmm.
Onu denemedik annemle hiç.
Onu hiç yapmadım da denemedim de.
Kara bulamacı. Yumurta bulamacını çekeceğim bir gün seninle. Hemen ufak bir tencere yumurta bulamacı. O da olurmuş. Onu hiç yapmadık yumurta bulamacını.
Onu da yapmadım hiç.
Ee, annemin yaptıkları bunlar: mantar, patlıcan, sütlü bulamaç. Pırasa bulamaç. Onları yapar. Evet işte kıvam burada hani miktar söylenmiyor. Neden söylenmiyor? Çünkü suyun şeyine göre, bulamacın ne kadar az çok olacağına göre un katılıyor.
Tabii.
Yani şimdi tam tarif verilse vere, veremeysin bunda.
Koyulaşana kadar. Veremiyorsun ki.
Yani siz de iki kişilik mi, dört kişilik mi, ne kadar yapacaksanız ona göre bu kıvamlı yapın. Az yaparsınız yani, az kişiyseniz. Göz kararı yani. Biz de ev kadınlarında daha doğrusu göz kararı. Her şey göz kararı oluyor. Neye baktın? Tele mi?
Şey vardı.
Karış, tel mi?
Hı hı. Makine mi yoksa boşaltın makine.
Boşalttım. Evet, annem güzelce çırptı. Kıvamı da bu. Bu kıvamda. Boza kıvamında oldu.
Tabii.
Burada da bir tane soğan, sıvı yağ, sıvı yağ koyduk.
Karıştırma tencere ince yapışır.
Kavuruyoruz bulamacımız için. Mantarımız, biber salçamız, toz biberimiz, karabiberimiz. Başka bir şey konmadı değil mi anne?
Yok başka bir şey. Kavrulsun.
Öyle bir soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Mantarlarımız da organik mantar. Tabii ben şimdi bu arada oturuyorum biraz. Dinlenme molası veriyoruz. Kestiğimiz karpuzdan da buz gibi yiyoruz. Anneciğim de ısındıktan sonra yesin.
Ben yemem.
Ona yaramaz şimdi soğuk. Ben soğukla işim aram iyi. Kıvamımız bu. Bu tencereye çok gelmez değil mi anne?
Ha?
Bu tencereye çok gelmez değil mi?
Aa, gelmez. Gelirse de kalsın.
Fazla olsun.
Ay.
Soğuktur.
Buz gibi.
Tabii.
<laughs> Çok iyi geliyor.
Yapışsın boğazlara şapacık.
Benim boğazlarım senin gibi kibar değil anneciğim. Ben kışın <laughs> ben kışın bile soğuk su içeyim buzdolabından.
Yiyeceğim onu yiyeyim geverim.
Annem alışık değil soğuk suya. Bırak.
Ya ben ne içerdim ne içerdim.
Bırak bana.
Oo.
Ben hep soğuk su. Yaz kış.
Anneannemin de içerdim, teyze.
Annen, anneannem işte teyzem onlara çekmişim ben de.
Kış yaz dolapta.
İlk çeşmeden içtiğim zaman yal gibi. O su bana geliyor. Hiç içtiğimi anlamayın. Ya sıcağı sevmediğim oradan belli. Kış insanıyım.
Olduysa at salçayı.
Olmuş mudur acaba? Biraz daha kavrulmasın. İçinde diri kalmasın ha.
Beyaz soğan.
Hı, beyaz soğan ya. Çabuk erimeyin. Koyayım mı? Ne bileyim yumuş.
Koy kavrulsun.
Ha kaynayacak da.
Tabii daha kaynayacak ya.
Doğru.
Şeyi bulamadım kepçeyi koymaya tabağa.
Unuttum doğru.
Hadi.
Burada ya anne kepçe.
Ha. Ha ben onu arayayım.
Tabak burada.
Ha tamam.
Burada burada. Koydum ben onu. Kaşık alayım ben şimdi salçayı koyma. Ya da sen koy anneciğim onu da.
Bakın kepçeyi.
Al. Hı.
Bir tarafa çok olmaz.
Valla sen bilirsin anneciğim. Tarif senin tarifin.
Tencere.
Tencere senin tencere. <laughs> Mantar senin mantarın.
Heh.
Toz biber de katarsan gerek yok tabii fazla salçaya. Tüm yemeklerde olduğu gibi ana madde soğan, sıvı yağ, salça bulamaçlarda da.
Gerisi salçası.
Evet.
Dağılsın.
Ah Allah'ım. Bulamacı yapalım da aşağı ineceğim ben de kayınpederlere. Eşim gelip alacak. Akşam yemeklerini koyacağım. Yemekler var orada, ısıtacağım hemen. Biraz da bulamaç götüreceğim. Bu yağ yeter değil mi anne?
Yeter yeter.
Heh, tamam. Eridi bayağı salça. Eridi.
Ha tamam.
Aha.
Erimiş.
Toz biber atacağım mı? Atmayacağım.
Sonra atacağım.
Şimdi mantarlarımızı koyuyor anne.
Yanmasın.
Mantarlarımız da burada toplama mantar yani. Organik.
Organik.
Evet. Çayır çimen mantarı.
Bunlar çabuk pişiyor.
He.
Bu market mantarı gibi değil.
Mant. Değil mi?
Tabii.
Ee, bunlar lezzetlidir de anne. Patlıcan bulamacının tarifini verecektik ama annem mantara niyetlenmiş. Aynı. Bu mantarın yerine patlıcan koyacaklar. Değişen hiçbir şey yok.
Aynen.
Tarif aynı. Patlıcanı soyacaksınız. Doğrayacaksınız kare kare. Ufak ufak da bile mantar yerine onu koyacaksınız.
Hadi bakalım.
Biraz da toz biber. Varsa elinizde kullanın. Yoksa gerek yok.
Bunu ne indirdin ki?
Onu abi karabiber değil mi?
Kimyon.
Sonra. Karabiber de buna güzel yakışıyor.
Karabiber serperiz.
Sonra en son.
He.
Ben hazırladım buraya malzemeleri sana kolay olsun diye. Biraz kavrulacak. Sonra kettle'daki suyumuzdan koyacağız ve bulamacımızdan katacağız.
Kaynasın öyle.
Bulamacı hemen katmayacağız. Suyla kaynayacak mantarlar biraz. Sonra katacağız.
Oh.
Kavruldu. Şimdi suyunu veriyoruz.
Heh.
Şöyle evet, mantarlar bir kaynayacak.
Tuzunu da attık. Şimdi acık o kaynasın mantarlar şimdi.
Evet. Mantarlar kaynadıktan sonra ununu, annemin yaptığı un katılacak.
He.
Bulamacı katılacak yani.
Heh. Koy şimdi kaynasın. Biraz pişsin mantarlar.
Aha.
Heh. Hemen onu sarar sonra.
Sen dışarı mı?
Dışarı gel.
Karpuzu alıp geleyim o zaman.
Al al al. Oy.
Hava alma, hava çok güzel. Osman'ın keyfi yerinde. Sularını temizledim, doldurdum. Kabını yıkadım. Şimdi annemle oturuyoruz burada, keyif yapıyoruz. Bulamacı bir taraftan pişiriyoruz, bir taraftan da karpuz yiyeceğiz. Suyumuz azalmış, biraz su ilavesi yapıyoruz.
Kaynadı ya. O kaynasın.
Biraz daha kaynasın değil mi anne?
Hı hı.
Bulamacımızın
Hadi bakalım.
ununu çalıyoruz. Biz çalıyoruz deriz yani, katıyoruz.
Kıvamına göre bakıyoruz. Eğer çok koyulduysa hemen geri kalanı katmıyoruz.
Evet.
Bulamaç kıvamını alacak. Ben istersen karıştırayım. Yorulursa kolun karıştırayım. Ver bakayım anneciğim. Bence yeter bu. Anne.
Ha.
Bu kıvam yeter.
Yeter yeter.
Onu hiç katmayalım, evet. Almış kıvamını.
Yeter.
İşte ondan, ondan da ondan da bu bulamacın tarifi verilmiyor.
Olmuş değil mi?
Yani şey ölçüsü verilmiyor, tarifi değil. Kıvamı aldı mı tamam. Bak onu yeterli geldi şimdi şu kıvamda. Koyu bir kıvam olacak. Ununu koyduktan sonra böyle karıştırıyoruz ki bulamacımız topaçlanmasın.
Olmaz olmaz artık olmaz o.
Heh.
Hı. Karabiberini serpersin.
Evet, bir karabiber kaldı zaten.
Hı hı. Kaynayayım mı? Yok da.
Yok da anneciğim.
Bu azıcık kaynasın.
Biraz kaynasın. Unu da da çok kokmasın çiğe yalnız. Sen tut istersen sapını.
Tamam tamam. Kaynasın azıcık.
Bir günde kısmet olursa sütlü bulamacı yaparız. Ben sütlü bulamacı çok seviyorum mesela.
Ha?
Sütlü bulamacı seviyorum ben.
Oo güzel oluyor da.
Evet. Bir gün onu da yaparız belki.
Bulabilirsek.
Alırız.
Herkes size bakar.
Ee, Kerim'e söylerim alsın gelirken.
Ha.
İlla buradan köy sütüne gerek yok. İşte kıvam bu. Bu koyulukta oluyor.
Oh. Tamam.
Kısık mı anne?
Kısayım.
Kıs biraz taşmasın.
Hadi karabiber serp üstüne.
Kısaltacağım.
Ha. Tamam.
Bitmiştir yani bulamacımızın işi bizim bu kadar. Mis gibi mantar bulamacı. Annemle <laughs> eşimin en sevdiği. Kerim de çok seviyor bu mantar bulamacı. Uzuysa alayım bana mantar getireyim yapayım onu diye bulamaç.
Güzel oluyor ama.
Biraz da karabiber serpelim şöyle bulamacımıza.
Aman aman çok dökülmesin.
Yok değil tam anne.
Ha, tamam.
Şöyle bir karıştırıyoruz yine. Karabiberin lezzeti de girsin. Oh. Gel de yeme.
Şimdi bunu sıcak sıcak yiyeceğim.
Vallahi sen ye.
Ha yemem yeter. Şimdi yiymek mi?
<laughs> Ben zaten şimdi aşağıya ineceğim, sonra yersin.
Kahvaltı. Sonra.
Ben koyayım, kerime koyayım biraz.
İstemem. Koy.
Bulamaç. Kahvaltı geç yaptık ya, annemin de canı ondan istemiyor. Tamam.
Tamam oldu.
Kapatabiliriz anneciğim. Bulamacımız oldu.
Tamam.
Açtın mı ocağı da?
Açtım.
He?
Açtım.
He.
Heh, tamam. Ha.
Bu kadar.
Al sana bulamaç.
<laughs> Bitti, bulamacımız oldu.